Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Kerem. Ee, bugün kupa e, size göstereyim şuradan. Soygun haritasında en iyi kupa kasma taktiğini göstereceğim. Arkadaşlar diğer videomda e, bak bakın burada bayağı oynadık arkadaşlarla. Çektiğim video arkadaşlar çekilmiş de oynatılmıyor. Çok üzüldüm buna, saatlerce boş boş konuşmuşum. Bayağı maç attık. Spike yirmi üç yaptım ama bayağı düştük arkadaşlar. Burada arkadaşlar en iyi Amber.
Fire fuel!
Amber sonra göstereyim bir dakika. Frank gider. Emz gider. Frank, Emz atak. Amber hem soygun kasasına vuruyor hem de atak yapıyor.
And the burning continues.
Buradan Spike ee, at şey yapıyor. Kuleye vuruyor. Buradan da Mike var. Mike'ın aksesuarıyla adamları donduruyorsun. O çok iyi. Bakın göstereyim burada. Lan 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 yanlış yaptık ya. D B var yaptığım ya salaklık ya. Suçlusu benim. De kazanmış. Şuradan Mike'ı da kasayım ben. De tek başımayım, arkadaşlarım vardı çıktı. Tabi yirmi dakika boş boş video çekince durmazlar. Bakın Enzel böyle çok iyi gidiyor. Abi yanlış yere attık gitme. Hayır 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 hayır. Kendi kaleme vursaymışım. İyi gidiyor. Da Mike'la bende şey var. Bana vuruyorlar ya. Dikkatim dağılıyor. Şuradan bir ulti atayım. Bizim kaleye vurmuş. Ulti at şunu. Tamam, benim sayemde kazandık. <clears throat> Şu an benim Mike'ımda şey var ya, dört bin seksen hasar vurduğu için iyi gidiyor. Hmm. Arkadaşlar bu arada hesabım max. Şurada iki tane mega büyük kutu açtım videoda. Şey çıktı. Bir Edgar'a çıktı, bir de boş çıktı. Gördüğünüz gibi Edgar max.
Flower.
Max Edgar. <laughs> Mike'dan sonra bir Emz falan seçeyim, Frank seçeyim. Göstereyim bunları, siz de yaparsınız. Yanlış yere attım. Al işte. Ben Mike'la oynayamıyorum. Bizim arkadaş iyi yaptı. Vur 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 vur. Biz iyi gidiyoruz şu anda.
Hatta Mike şuradan altı yüz kupa yapak da bırakayım. altı yüz bir kupa olsun. Bir de Frank varmış zaten. Hadi hadi Jesse hadi. Yanlış yaptık, gördün mü? Neyse en azından şansı. Frank ultiyi çak Frank. Salak Frank. Salak diyorum da hak ediyorlar ya. Şuradan da bir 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 bir. Emz nerede lan? Emz.
They say she's too wrapped up in herself.
Altı seviye on seviye olsaymış aynı yüklerdi böyle.
Hashtag haters.
<laughs> Yaparız, hesap max altın gerekiyor.
They say she's too wrapped up in herself. Try my new perfume.
Frank iyi misin nerede Frank? Ben sadece atakta bir iş yapıyorum ya. O kötü. altı yüz elli vuruyorum ama vuruyorum mu vuruyorum.
I'm only here for the trophies.
Adamların kalkası kalkanı oluyor ya ilk başta, o kötü.
Ugh, did someone here unfollow me? Try some zombies by me.
Çok güzel. Gerçekten ama bir de adamlar şey seçmiş, Daryl seçmiş. Ben hiç seçmedim ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şuradan bir Daryl seçeyim. Bu arada artık hiç kutu falan açmayacağım. Sadece altın çıkıyor. Çıkarsa da karakter çıkar. Burada Amber da iyi gidiyor ya. Amber'ı da seçeceğim. Aa, ben bunun diğer aksesuarını seçeyim. Olmaz o ya. Aklıma gelmedi. Görüyorsunuz mu ya? Olmazmış. Böyle de. Tamam, oldu, bitti. Bir de Daryl'ın diğer aksesuarını seçeyim. Şuradan diğer aksesuarını seçeyim ben mi? Daryl'ın aksesuarı iyi gider aynı Spike gibi ya. Spike daha fazla vuruyor ya. <sighs> Gerçekten hiç aklıma gelmedi bunun aksesuarı. Az vuruyor ama olsun yani. Diğerinden daha iyi. Birebiriyim ya. Helal Frank. Vurun Frank. <laughs> Tamam. Rüzgar. Arkadaş yok mu şuradan ya? Dondu. Niye donuyor?
Evet bekliyoruz. Niye böyle oldu acaba? Arkadaşlar yan çarıma çıktım. Ya, benim yan çarım bin kupada Amber var. sekiz yüz kupada Amber çıktı. Hesap şanslı yani. Daha bir sürü karakter var da oynamıyorum. Amber'da bakın hem kuleye vuruyor böyle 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 böyle. Bekleyek adamları vuracağım çünkü.
Who's playing now?
Yak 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 adamları yak kardeş, yak yak yak. Ya bu kadar olmaz ya. Gerçekten ben bu kadar da bakın hesabı şuradan göstereyim size. Bunlar şunlar zaten El Primo ile Bibi aynı anda çıktı. Ee, Rosa ile Penny aynı anda çıktı. Edgar zaten verdi. Frank ayrı, Poco falan.
You got wrecked.
Hesabı şu anda kasaydım bayağı karakteri oluyor da çoğunlukla oyuna girdiğim oyuna düşük ihtimalle girdiğim için sadece yan ana çarımda oynuyorum, <laughs> söyleyemiyorum. Benim şeyim vardı. Bir tane hesabım vardı.
Ignite this!
A dostlar yanı. <laughs> O hesabı göstereyim size videonun en sonunda. Acı verici oldu.
I'm still on fire over here!
Bu arada arkadaşlar benim bir tık daha kafam karışık oluyor. Pek iyi olmayabilir ama ilk başta çok iyiydi video. Dediğim gibi o video olmadı.
Muy caliente.
Çok üzüldüm ona. Onlarda da Amber varmış. Benim Amber iki seviye çok düşük.
I'm still on fire over.
Hadi yanın alevler içinde. Şuradan şeye bakmak istiyorum.
Does anyone have a fire extinguisher?
Amber'a güç puanı varsa burada da bayağı kutu biriktiriyorum. Evet elli varmış, benim niye aklıma gelmedi almak. Ee, Amber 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 üç yapalım bu Amber'ı. dört yapabilseymişiz iyiymiş.
Wow, so much heat!
üç ise üçtür yani. iki olacağını üç de iyidir değil mi?
And the burning continues.
Yakın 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 yakın. Niye ulti atmadım?
But it burns out.
Hadi Max, Max ne alakaysa neyse. Ya da bu hesapta şeyi seçmek istiyorum.
I'm still on fire over here.
Ee, en düşük hangisi bende? Mesela şuradan bir Penny seçmek istiyorum. Penny'e bir toplu vursam oradan. Ariskile çıksaymış iyiymiş. Bakın böyle Penny de güzel güzelmiş.
Benim yerime Talet var. Oy. <laughs> Vallahi Penny de bayağı iyi gidiyormuş. Bunun aksesuarı ana çarıma geçeyim de bunun aksesuarıyla deneyeyim, güzelmiş. Ama Pam da çok iyi vurdu. Gerçekten hakkını vermek lazım. E, şuradan tekrar bir el daha atayım da ana çarıma geçeyim. Oradan bir el Spike atayım. Spike'ın ne kadar iyi gittiğini göstereyim. Siz de takım arkadaşlarınızla beraber böyle kupa kasın. Vazgeçtim. Savaşçı falan ne çıkıyorsan çık, keskin nişancı. Böyle vurmak daha iyi. El Primo da geri zekalı ya. Tamam, hemen yan çarıma geçip geliyorum. Buradan da Spike'ın gittiğini göstereyim. Ben Spike'ım yirmi iki rütbe altı yüz kupaydı biliyorsunuz. Bunu şey yaptım, yirmi üç rütbe yaptım. İki Spike çıktı, müthiş. De adam da Penny seçti. Hadi Frank, hadi Frank, vur bir tane daha çak. Helal, adamın dibi. Bir de Spike vardı. Ya bu kadar da şanssızlık olmaz olaymış. Bir can ne ya, bir can ne ya kardeşim. İzleyin kim ya? Bak Yiğitan. Arda açık çıkmış bir Arda. Şuradan da bir şey seçmek istiyorum. Neydi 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 o? Penny, Penny unutmuşum. Benim Penny'de aksesuar var diye hatırlıyorum. Evet varmış, güzel. Alevli olsaymış gerçekten çok iyi giderdi. Benim göstereyim bir dakika. Surge Spike güzel. Kötü ama. Ben ne denesem böyle. Hadi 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 hadi. Oo, çok güzel oldu. Ee, arkadaşlar benim bir çarım vardı. En çok sevdiğim, bu hesaptan daha çok sevdiğim güzel bir çarım vardı. Onu göstereceğim. Yani acı verici kaybettim hesabı. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim yan çarımdı. Bakın. Çılgın yedi mi ne oluyor? yediye kadar geldim ben bu hesapta. O kadar iyiydi. En yüksek e, Power Play'de dokuz yüz yirmi üçte iki bin puan verirdi. Bakın burada Crow çıkmıştı. Savaş kutusundan beleşe vermiş. O da markette savaş kutusu veriyordu. Oradan da Crow çıkmıştı arkadaşlar. Eee Pam'ım vardı. Benim on seviyeydi. Çok severdim. Mortis vardı. Bu hesapta Mortis'i çok iyi oynardım. Surge vardı. Brawl Pass almıştım. Oradan gelmişti Surge'de. Böyle ya hesabım.
on üç bin kupa. Ben bunu bayağı kasacaktım. Ee, kasamadım. Sonra bu hesap gidince oyunu bıraktım. Arkadaşlar. Bu hesabı da oynamaz oldum. Sonra tekrar oyuna başladım işte ya. Bayağı oynamadım. dört ay falan oldu. Bu hesap on yedi bin kupaydı. Bir arkadaşa vermiştim bu hesap, bu hesabı batırınca artık oynamaz oldum. Frank otomatik vurma Frank. Adama vur. Çok iyi. Ağla. Artık hesabı bu hesabı batırınca oynamaz oldum işte. Ben de hep o hesapla oynadım. O hesap gidince oyunu bıraktım işte. Pek anlamadınız ama olsun. Penny seçmiş zeki. Yapma be Penny, yapma be Penny. Niye ben böyle? Ama Penny de iyi gidiyor, kötü değil yani. Ya burada bir el Spike seçeyim. Seçmiş miydim? Ne yapmıştım ben Spike'ı ya? Düştüğüme göre seçmişimdir diye hatırlıyorum. Bir el daha seçecek de. Burada Nita da iyi gider de. Adam niye seçmiş? Yani yıldız gücü olsa daha iyi olurdu gerçekten. O neydi ama. <laughs> Şuradan son bir el daha atmak istiyorum. Şey olsun, altı yüz elli kupa üstü olsun. Belki yarın Spike şuradan yirmi dört yaparım. Karşıda Frank var. Hayır vurma bana. Yazık oldu, yazık. Hadi vur, hadi vur. Bir tane daha vur yeter. Aksesuarım var diye gaza geldim. Yokmuş. Bir an kaybedeceğiz diye üzüldüm. Buradan da çok güzel kupa kasıyoruz. Ben Penny'e dur bir elde Surge seçeceğim. Adam Surge seçti. Öyle yaptı ya. Işınlandı. Belli yine de ben seçeyim. Şimdi Mike'la bunu öldüreceğim. Gel gel gel. Abi zıplasaydım mükemmel gidiyordu gerçekten. Ya abi. Olmaz olmaz. Kaybettik abi. Uzaktan vurup zıplayacağım bayağı, orada zıplarım, çok iyi gider. Surge'ün böyle zıplaması var. Adam geriye gidiyor ya, çok güzel gerçekten. Mortis de alıyor, altınıza geliyor ya. Sen tam zıplıyorsun. Mortis de kötü bir yan. Ya vursana ya, ben de niye Surge'de böyle bir şey oldu? Zıplama bak çok.
Geçiyor. Ben yok, Surge'le oynamayacağım. Olmaz. Surge iyice düşmek istemiyorum.
Go, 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 go!
Ee, bir günde Surge yirmi iki yaparım rahatlıkça da Penny'yi seç şuradan. Ben Penny ne iyi oynardım yan çarımla. Ya bu kadar da boş olmaz herhalde. Gerçekten. Burada acaba Leon gider mi? Aklıma gelmişken. Belli Jessie seçeyim. Herkes Jessie seçiyor aslında. Jessie'nin diğer yıldız gücünü ne seçseymişim. Rico ne alaka? Crow. Crow atlı Crow. Bırak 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 hadi. Siz bittiniz şimdi.
Time to get constructive.
Bu bit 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 bitmeyen bitmezsiniz ya. Tamam, bırakıyorum Jessie dedi. Eee ne seçelim? Ne seçelim? Ne seçelim? Ne seçelim? Ne seçelim? Buradan ya uzatıyorum ya. Ben de bir Bull seçeceğim. Benim burada yıldız gücü var. Bir de aksesuar var ya. Güzel gider. Bizde güzel bir Spike çıksaymış. Güzel Emz'le Colt yani.
Yo, I'm in charge.
Direkt. Biz direkt gittik. Ben kasamıyorum, olmuyor bu.
Yo, I'm in charge.
Çok üzüldüm şu anda, gerçekten çok üzüldüm. Ben Penny'e devam ediyorum. Şu anda videoya rezil oluyorum. Zaten otuz iki <laughs> abone. Ne rezili ya. Ya diğer videom atsaydım mükemmel hepsi olacaktı. Ha, şimdi gerginim, oynayamam. Hadi Frank. Yapma be Mike, yapma be Mike. Ben düşüyorum. Düştüğüm yeter, azıcık normal hesapta kasar. Ee, sahne önü iyi gider aslında. Ne seçsem ki sahne önünde. Search kasmıştım ya ben buradan. Hmm, hmm, ne seçsem? Bir seçeyim. Bir de iyi gidiyor da yıldız gücü olsaymış. Her şey yıldız gücü. Hesabım yani bir yıl rahat. <laughs> Tüm yıldız güçleri olur.
Cool it.
İleride baya bırakmadım ya. İleride baya satın abonem olunca rahatçıkla para yatırırım. O zaman kolsuzluğu tuttu.
Bana at.
You made a
Düşündüğüm gibi gitmedi.
Chew on this!
Hadi atarsın onu.
A swing and a miss.
Ölseymiş Ay Bey.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bibi biraz daha yavaş vurması kötü yani.
Chew on this!
Bize önceden vuracaksınız ki. Rosa da gerçekten bu kadar iyi gidiyormuş.
You made a big mistake!
Ya bende de niye böyle kolsuzluk var? Oynayamazlık var.
Tough as nails, hard as a rock.
Gerçekten mutsuzum. Şu anda da gol yedik. Ben de saçma saçma aksesuarlar kullandım. Ve de saçma saçma dalalım. Bir şey söylemek istiyorum. Ben burada yirmi iki bin kupa oluyorum. on kişi falan izliyor. Adamla aynı aboneyiz. Adam on bin kupa alıyor. yirmi bin kişi izliyor ya. Ben gerçekten üzüldüm. Psst. Tamam arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bu arada <laughs> benim o kadar saçma arkadaşlarım var ki arkadaşlar, bakın. Yani adam burada beş yüz günlük oyuna girmiyor. O kadar da, o kadarlık da saçmalık. üç yüz elli dört gün, iki yüz yetmiş iki gün, üç yüz kırk beş gün, dört yüz elli üç gün. On, baya baya baya. yüz seksen dört arkadaşım varmış. yüz doksan iki gün. Ee, dört yüz doksan dokuz gün ne ya? Bu Serhat Zar, bu benim arkadaşım Serhat, hatırladım. Dur Nita'ya bak. Evet, bu benim arkadaşım Serhat. Onun şey kanalı var. Benden daha iyi bir kanalı var. Ee, Türk Sola bu benim hesaplardan bir hesaptır. Hesapta. beş yüz kırk iki gün. Görüyorsunuz hepsinizi. Söylemeye gerek yok yani. beş yüz yetmiş gün. <laughs> Bir gün. Tamam arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Kaç defa diyeceğim artık ya.